Herkese mutlu hafta sonları sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, yine bir sürü açıklama var. Yine konuşulacak şey çok şey var. B E S Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sururi Özbülbül de karşımızda. Merhaba Murat Bey, iyi hafta sonları.
İyi hafta sonları sevgili Ebru, iyi hafta sonları sevgili izleyicilerimiz. Biz çalışıyoruz, siz tatil yapıyorsunuz.
Evet. Evet, belki onlar da evlerinde bizi seyredecekler çalışmasalar da. Peki, ee, şimdi yine dediğim gibi konuşulacak çok şey var. Altına birazcık bakacağız. Citigroup'un açıklamaları var. Amerika'daki e, tarım dışı istihdam raporu yayınlandı. Ama e, elimde şöyle de bir veri var. On, önce onunla başlamak istiyorum. E, eksi reel faizde dünya beşincisi olmuşuz. Yani beşinci olmak iyi bir şey ama e, Etiyopya'yı da geride bırakmışız. Hani Etiyopya'yı da düşününce böyle izleyicilerimiz Etiyopya deyince zaten o fotoğraf gözlerinde beliriyordur. Nasıl bir ülke olduğu. Şimdi bizim de on yedi Şubat'ta faiz kararımız var. Bu faiz kararıyla zaten Etiyopya'yı geçmişiz ama o diğerlerini de geçip birinci sıraya yerleşir miyiz? Ne dersiniz?
Ee, sevgili Ebru, bunun için e, faiz kararından daha önemli olan enflasyon ne olacak? Çünkü enflasyon arttıkça e, reel faizin negatifliği e, artacaktır. E, bizim memlekette matematik pek sevilmez. Eksi artı ne, ne anlama gelir? İnsanlar çok şey yapmazlar. E, eksi reel faiz dediğimiz şu. Sen götürüyorsun paranı bir bankaya yatırıyorsun veya bir para biriminde tutuyorsun, bir bankaya yatırıyorsun. Diyelim ki bu Türk lirası olsun. Bir sene sonra o parayı geri aldığında paranın yüzde kırkının buharlaştığını görüyorsun.
Hı hı.
Allah Allah diyorsun ya, ben bankaya yatırdım. Üstüne faiz de aldım. Benim bir yıl öncesine göre daha çok şey satın alabilmem, en azından o seviyede gücümü korumam lazımdı diyorsun. Ondan sonra gidiyorsun, diyelim ki yılbaşında şu bardaktan yüz tane alabilirken bir sene sonra ancak altmış tane alabiliyorsun. Eksi reel faiz dediğimiz şey şudur, budur. Eğer sen e, doğru bir faiz oranı verirsen bir sene sonra e, o bardaktan işte yüz tane alabiliyorsan yüz bir tane, yüz iki tane alabilmen gerekir.
Hı hı.
Ha, şunda e, katılırım. Eğer faiz yüzünden bir sene sonra bundan yüz bir, yüz iki tane değil de yüz kırk tane alıyorsun, o da yanlış bir faizdir. O da fahiş faiz dediğimiz şey de odur. Dolayısıyla e, burada bir şey yapmış olalım. Yani eksi reel faiz çok tehlikeli bir şeydir. Herhangi bir parada eksi reel faiz varsa kimse elinde o parayı tutmak istemez. Doğru, e, Sayın Cumhurbaşkanı ve A K P'li iktisatçılar bu konuda yorum yapıyorlar. Efendim dünyaya bakın, e, işte eksi reel faiz veren bir sürü ülke var diyorlar.
E, pandemi koşullarında orada tüketim çökünce, talep durunca e, firmalar e, iflas etmesin, arz ayağı çökmesin diye talep yaratabilmek için faizleri düşürdüler. Adam diyor ki kardeşim siz paranızı elinizde tutmayın. Birikiminizi bankada tutmayın. Harcayın, gidin işte ev alın, gıda alın, araba alın, elektrik süpürgesi alın, bilgisayar alın. Paranızı harcayın ki ekonomi hareketlensin diye zaten ekside tutuyorlar.
Evet. Yani bizdeki gibi değil. Peki. Ee, şimdi enflasyon dedik. Ocak enflasyonu için Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi Başkanı e, Profesör, şu anda ismini Göksel Aşan, e, Ocak ayı enflasyonu ile ilgili negatif enflasyon bekliyorum demişti. E, görünen de ortada işte, rakamlar da ortada. Şimdi yeni açıklamalar da yaptı. Gördünüz mü yeni açıklamaları? Ne diyeceksiniz?
Gördüm, gördüm. Ee, yani bir e, liyakatsizlik zirvede. Yani bu açıklamayı yapan adamın Ocak ayı enflasyonu açıklandığı anda efendim ben bu ekonomi işlerinden anlamıyormuşum. Ben boş yere bu vatandaşın vergisiyle maaş almayayım, istifa ediyorum demesi gerekir. Hatta yetmez, dönüp üniversitesine, hangi üniversiteden profesörlük aldıysa, ya ben bu profesörlüğü de hak etmemişim, diplomamı iptal, iptal edin ama ben ekonomiye meraklıyım. Birinci sınıftan başlayayım, bu ekonomiyi bir daha okuyayım. Anlamamışım demek ki demesi gerekir. Ahlaki ve bilimsel tepkisinin bu olması lazım. Ben çok üzülüyorum böyle insanlara. Devlet bol kesesine kim bilir kaç para maaş alıyordur, kim bilir kaç yerden maaş alıyordur. Yani zerrece utanması olan insan e, istifa etmesi gerekir. Japon olsa harakiri yapması gerekir. Yani böyle kılıcı midesine sokup çevirmesi gerekir. E, adam gibi
Allah'tan Uzak Doğu'da değiliz o zaman. Peki.
Allah'tan e, doğru dürüst bir
<chuckles> Peki, peki ciddi negatif enflasyon beklediğim e, üç tane sektör vardır diyor. İşte beyaz eşyadan bahsediyor, e, telefondan bahsediyor, başka elektrikli ev eşyalarından bahsediyor. Negatif faiz olarak oralardan negatif bekliyorum enflasyon diyor.
ya hikaye okuyor Ebru. Yani e, şimdi enflasyon olgusunu bilmiyor. Ee, sanırım Recep Bey'in propagandasına da fazlaca kanmış. İşte enflasyon yüzde on sekize düştü, oradan buraya çıktı, oradan buraya düşürdük diye. Enflasyon şeyin e, kurlar on sekize çıktı, oradan buraya düşürdük falan dediği lafı yani bir bilim insanı olarak algılamamış, bir propagandist olarak çıkmış konuşuyor. Diyorum bunlara verilen para haramdır, bunlara verilen para yanlıştır. Adam gibi bir devlet olsa bunu anında kapının önüne koymamız gerekir. Ya sen bu işi bilmiyorsun diye. Şimdi kurların çıktığı seviyeyi biz senin programında defalarca konuşmuştuk. Yani e, Aralık ayında açıklanan faiz indiriminden sonra kurlar zaten e, on beş lira seviyesindeydi. on beş on altı lira seviyesindeydi. Yani on sekize birkaç saatliğine o da piyasalar zorlanarak çıktı.
Hı
İktidar bilerek o seviyeyi çıkardı ki daha sonra bak düşürdüm diyebilmek için. Düşürdüğü seviyede bugün itibariyle on üç elli seviyesinde. Bunun içinde yirmi milyar dolar para sattı. Üstüne faizleri yükseltmeyeceğiz dedik demelerine rağmen faizleri öyle bir yükselttiler ki faiz seviyesini dış güçlere, yabancı para birimlerine bağladılar. Yani diyorum bu adam hakkında fazla çene yormamıza değmez. Yani zerrece.
Ama şunu da sormak istiyorum, fazla çene yormayalım tamam ama, eee, kur korumalı mevduatın devam edip etmeyeceği de o dönemdeki koşullara bağlı diyor. Yani, eee, Mart sonraki enflasyon beklentisine göre insanlar buna karar verecekler diyor. Kur
Yani e, Ebru ne diyeyim? Şimdi e, yani bir şey söylemek de tabii e, televizyon ekranlarında çok kolay değil söylenmesi gerekenleri söylemek. Ya boş konuşuyor işte, boş ver. Yani e, kur korumalı mevduat halkı itibar etmedi.
Evet.
İtibar etmesi için bir sebep olmadığını da söylemiştik. Ben kişisel olarak bankada mevduat, vadeli mevduat tutacaksam bu vadeli mevduatı dövizde vadeli mevduat olarak tutarım. Zaten döviz üzerine e, bir de e, döviz faizi alırım. Yüzde bir, yüzde iki.
Yani şunu sormak istedim, yani bu açıklamayla hani sanki yavaş yavaş bu da olmadı, vazgeçiyoruz gibi bir, eee, şey cümle midir? O yüzden
Yani sanırım öyle bir şey olmadığı ortada. Yani e, beklenen halk ilgi göstermedi. Niye? Halk oturdu, düşündü. Şunu yaparsam şunu kazanırım, bunu yaparsam bunu kazanırım. Kimse, bakın önümüzdeki sene enflasyonun ortalama yüzde ellilerde dolaşacağını iktidar söylüyor. Verdiği faiz ne? yüzde on dört, on beş, on altı, on yedi. Ya enflasyon yüzde elli olacaksa kim yüzde on üç, on dörtte parasını Türk lirasında tutar? Akıl işi mi?
Evet.
Değil. Kur korumalı mevduata yatıran adam ne diyor? Ha, kurlar artarsa ben ancak zarar etmem, Türk lirasında kalmaktan dolayı zarar etmem diyor. Onu zaten kurların artacağını düşünüyorsa da kur korumalı mevduatta kalmasının bir manası yok. Döviz mevduata geçer, döviz faizi alır.
Anlamıyor, aynen. Evet.
Şirketler için mantıklı olabilir. Şirketler için mantığı şu, orada bir vergi avantajı getirdiler. Şirket e, eğer nakit dengesini bozmayacaksa şirket geçebilir. O vergi avantajından da istifade edebilir ama bu, bu da bir şey yani e, şirketin nakit dengesiyle ilgili bir şey. Yani şirketlerin de kafasında yatan şey şuydu. Tamam dedi, ben dövizimi dedi bozdurmam, kur korumalı mevduata geçiririm. Güzel, altı ayda geçiririm, güzel ama nakit ihtiyacımı onu teminat gösteririm. O teminat karşılığında Türk lirası nakit kullanırım dedi. Büyük uyanıklık.
Olmadı.
Merkez Bankası onu kabul etmeyince e, yani şirketlerin de çok ciddi bir ilgi göstermediği ortada.
Evet. Peki, e, başında Citibank'ta demiştim. E, Citibank analistleri e, Türkiye'nin ekonomi modellerini değerlendirdikleri bir rapor açıkladılar. Türkiye için rekabetçi kur tek başına yeterli değil diyorlar. Yani cari dengeyi tek başına kalıcı olarak iyileştirmeyeceğini söylüyorlar Citibank analistleri. Katılıyor musunuz?
E, katılırım çünkü rekabetçilik zaten o kadar kolay bir iş olsaydı herkes kurlarını da dibe vurdurur. E, rekabet eder, zengin olurdu. Öyle bir şey geçerli değil çünkü sen e, yani bunun başka şartları var. Dünyadan talep görecek mal ve hizmet üretebiliyorsan orada rekabetçi kur, rekabetçi olmayan kur diye bir seçeneğin olur ama senin zaten e, aldığın mallarla sattığın mallar arasında dağlar kadar fark var. İşte Ocak ayı cari açığını gördük. Şimdi sevgili Ebru, hep biz e, şeyi bahsediyoruz.
Evet.
Enflasyon, enflasyon, enflasyon diyoruz. Dolar yükselecek diyoruz. Faizler yükselecek diyoruz. Şu olacak, bu olacak diyoruz. İşte dediklerimizde adım adım çıkıyor. Bugün Brent petrol doksan üç doları geçmiş görünüyor. yüz doların geçileceğini de söylüyorlar. Bu da Türkiye'de enflasyonu yükseltecektir. Aslında hep böyle şey söylemektense, öldük bittik demektense insanlara biraz da kendilerini enflasyondan nasıl koruyacaklarını anlatmamız daha faydalı olacaktır.
Doğru.
Yani eğer bizim bir, yani hep eleştiri veya hep böyle gamlı baykuş gibi olumsuz haber vermekten ziyade olacak belli zaten. Yani faizlerin, şeyin, kurların artacağı belli, enflasyonun arttığı artacağı belli. Bunu herkes biliyor.
Olacağa karşı kendimizi nasıl koruyacağız?
Olacağa karşı kendimizi nasıl koruyacağız? Asıl anlatmamız gereken şey bence bu. Ee, biz yazılı bir kültüre sahip değilizdir. Genellikle böyle sözlü e, ifade etmeyi severiz. E, herkes bütçe yapsın. Özellikle dar gelirliler, e, ücretle geçinenler, emekliler bütçe yapsınlar. Yani eve giren para kaç para, evden çıkacak para kaç para, kaç para nereye harcayabiliriz diye ay başına bir bütçe yapsınlar. Yüksek enflasyon dönemlerinde e, harcamaların kontrol altına alınabilmesi geçinmek için önemlidir. Çünkü ya ne olacak işte ben kafamdan yapıyorum falan, bu işler ikiye ayrılır. Kafadan matematik hesap yapmak, bu kadar çok çeşitli şeyde yapmak zordur. Bir de ailede bir sürü birey vardır. Yani bir bireyin yapması yetmez. İşte baba para getiriyor, anne para getiriyor, çocuklar harcıyor, anne harcıyor, baba harcıyor. Bir kere e, gene naçizane tavsiyem e, bütçeyi ortak bir keseye bağlayın. Yani eve giren bütün para bir yere girsin ve kimin nereye ne kadar para harcayacağı da burada belli olsun. Çocuk da bilsin mesela harçlığım benim günlük işte şu kadardır, ayda şu kadar harçlığım olacak. Yani şu lazımdı, şu kadar, bu lazımdı, bu kadar diye vermenin e, aile bütçesini zorlayacak kesin. İki, e, paralarını yani eğer birikimleri varsa bu birikimin nakit ihtiyaçlarını altında tutsunlar.
Altın altındır. Yani altın fiyatı düşse de çıksa da fark etmez. Çünkü sizin satın alacağınız, satın almak zorunda olacağınız şeylerin de fiyatı onunla birlikte düşer veya çıkar. Ee, fazla harcamalarını gelecekte ihtiyaç duyacakları malzemelere yönlendirsinler. Yani ne demeye çalışıyorum? Mesela un ihtiyacı varsa onu toptan alın. Toptan aldığın zaman hem e, daha ucuz olur hem de zaten onun fiyatı artacaktır. Bankaya para yatırmaktan çok daha şeydir. Yani e, <laughs> faize para yatıracağına yumurtaya para yatırsaydı insanlar paralarını ikiye üçe katlamışlar. Yani onun için e, bozulmayacak, dayanıklı ve özellikle ihtiyaç duyacağınız malzemeleri alıp yatırımınızı ona yapın. İleride zaten almak zorunda kalacaksınız. Ve daha pahalıya alacaksınız. Ve belki de eğer bir ödemeler krizi çıkarsa bunu satın alacak mal bulamayacaksınız. Dolayısıyla bizim halkımız bilir. Özellikle dayanıklı tüketim, dayanıklı gıda malları, işte bulgurunu, nohutunu, fasulyeni, mercimeğini, paran varsa bunu alın bir köşeye koyun. Bu sizi enflasyondan bir nebze de olsa koruyacaktır.
Evet.
Yani ve eğer nakit ihtiyacınız dışında bir birikiminiz varsa onu da büyük ölçüde böyle kupon güzel gayrimenkul bulursanız oraya yatırın. Çünkü enflasyondan korunmanın iyi yollarından bir tanesi emtiaya yatırımdır ama ticaretle uğraşmayanlar emtiaya yatırım yapamazlar. Onların da gayrimenkule yatırım yapmaları gerekir. E, Doğru gayrimenkul, kupon gayrimenkul bulurlarsa bu da ve satın alabilirlerse bu da kendilerini enflasyondan koruyacaktır. Doğru faizden Türk lirası borç bulabilirlerse alsınlar, bunu gayrimenkule yatırsınlar. E, Emin olun kısa bir süre sonra o kredi faizinin ve kredinin çok küçük kaldığını görecekler. Yüksek faiz ortamlarında bu çok iyi bir stratejidir.
Evet.
Yani bu konuya zaman zaman değinelim Ebru. Yani insanlara özellikle iki bin sonrasında böyle hayata karışan insanlar enflasyonla birlikte yaşamayı, yüksek enflasyonla birlikte yaşamayı unuttular. Eski nesil bilir bunu. Ama yeni nesil bunu bilmez.
Evet.
Yani son yirmi yıldır enflasyon böyle makul seviyelerdeydi. Bunu zaman zaman yapalım.
Gerçekten öyle. Artık üç rakama çıkmışken yani gerçekten nasıl korunacağımızı bilmek de çok önemli. Peki, çok teşekkür ediyorum o zaman ben size. Yarın görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere.
Pazar günü ama biz yine de burada olacağız. Hoşça kalın.